Kıyamadım.
Ne bu, bilmece mi?
Aynen, iki tane bilmece soracağım sana.
Küçüktün, kaymadım.
Büyüdüm kıyamadım. Aklın başka yerlere gitmesin kardeşim.
Küçüktün, kıyamadım.
Küçüktüm kayamadım, büyüdüm kıyamadım.
He, küçüktüm. Ben küçüktüm, kayamadım. Ha.
Aynen, büyüdüm kıyamadım.
Kay kay.
Lan bu kaydırak mı?
Evet, tebrik ediyoruz sizi.
Hadi lan.
İsmail Bey, son cevabını buldunuz. İkinci sorumuza geçiyoruz.
Öyle.
İkinci sorumuza hazır mısınız İsmail Bey?
Hı hı.
Evet, ikinci sorumuz geliyor. Madem yüzme bilmiyordunuz, neden çıktınız ağaca? Madem yüzme bilmiyordun, neden çıktın ağaca?
Bu nasıl bir soru lan? Ne istiyorsun?
Bu çok çok güzel bir soru. Azıcık düşünürseniz eğer çok birden çok cevabı var yani. Sadece sizin açıklamanıza bakıyor İsmail Bey.
Madem yüzme bilmiyordun, niye neden çıktın ağaca?
Neden çıktın ağaca? Aynen öyle. Cevap verin, cevap verin. Belki doğru cevabı vereceksiniz.
Lan oğlum, ne desem doğru diyeceksin. Aslan.
Ne aslanı abi beyefendi, ben size diyorum ki madem yüzme bilmiyordunuz neden çıktınız ağaca? Bana bir hani ağaca neden mazuratınızı söyleyeceksiniz. O ağaca çıkan kişi sizsiniz yani.
Cevap olarak bir hayvan veya nesne değil yani.
Değil, aynen ağaca siz yani size diyorum, madem yüzme bilmiyordunuz neden çıktınız ağaca? Açıklama yapın, neden çıktığınızı söyleyin bana.
Yüzme bilmemekle ağaca çıkmanın alakası yok, ondan çıktım. Yüzme bilmiyorum ama ağaca tırmanabilirim.
Anlamadım beyefendi.
Diyorum ki yüzme bilmiyorum ama ağaca tırmanabilirim. Yüzme bilmek, yüzmeyle ağaçla alakası yok.
Alakası var. Cevabınızı sadece bir iki kelimeyle cevabını söyleyebilir misiniz?
Köpekten korktuğum için.
Kepekten korktuğunuz için. Bu hangi ne kepeği? Köpek balığı mı yoksa?
Yok, küçükken aklıma geldi de böyle bir ağzında köpüklü gelen köpek vardı. Madem yüzme bilmiyordun niye çıktın ağaca? Adaya mı gittin yani?
Aynen. Sen şu an denizin veya gölün ortasında bir ağacın üstündesin. Ederim İsmail Bey, doğru cevap verdiniz ve bizden tam olarak 100 adet hediye şans kutusu kadar kazandınız.
Hani?
Efendim?
Hani?
Geliyor, birazdan geliyor.
Hani?
Ne hadi?
Hani?
<laughs> Tamam. <laughs> Allah. Diyerek yarışmaya devam edelim. Hoş geldiniz Ali Bey. Yarışmaya nereden katılıyorsunuz? Dertlisiniz galiba Ali Bey. Sevdiğiniz kız size abi mi dedi? Hayırdır, dilinizi mi götünüze mi kaçtı yoksa?
Bu parça şu an yayında bizi izleyen tüm arkadaşlarımıza armağan olsun. Ulan ne oldu, telefonumu kırıyordun. Karşımızdaki kişi cenabet galiba arkadaşlar. Adana Merkez Fatih Herkes X. Bye. Mura Bey'e afiyet olsun diyerek yarışmaya başladım. Hoş geldin Mura Bey.
Öncelikle selamünaleyküm. Aleykümselam. Evet, buyurun.
Kardeşim, bizimle yarışmak ister misin?
Hayır.
Anlamadım.
Evet.
Size iki soru soracağım. <laughs> Eğer bilirseniz biraderim bizden 100 adet hediye şans kutusu kazanacaksınız.
Yok ya, bir beğeni at yeter.
İyi, kazanın da beğeni de atarız. İlk sorumuz geliyor Murat Bey. Küçüktüm, kayamadım, büyüdüm, kıyamadım. Bilin bakalım bu nedir?
Anne.
Anlamadım.
Anne.
Senin bir şey derdin de ezan okuyor birader. Sen dua et yani ezana. Elinde bir de ekmek var, ekmek. İbine seni.
İkinci soruya geçebilir miyiz birden?
İkinci soruya geçiyoruz. Ananı benden başka siken oldu mu?